Hadi el salla. Aslan oğlum benim. Şimdi koş merdivenden. Kırmızı merdivenden hadi. Aferin Efe.
Kırmızı merdiven.
Koş, kırmızı merdiven olur. Hadi Efe. Kardeş kaysın. Sonra sen kay. Aferin. Hadi. Sıra sende. Koş şimdi mor merdivenden çık. Çık oğlum. Ya, tek tek çık ama. Oradan kayılmaz. Hadi bir kere daha kay, gidiyoruz sonra. Hadi el salla. Aferin.
Ben gel tatlıyı yiyelim mi?
Çantamız var. Dur alayım. Bekle. Bir tur daha kay buradan. He, koş. Evet, bundan. Hadi çık. Evet, kay babacığım. Aferin. Tamam, şimdi tahterevalliye bineceğiz. Dur. Hadi okul çantasını alıyor Efe.